Soner Ahmet Oğuz diyecek. İyi insan olmaları. <laughs> ee, temiz olmaları. Yerli ve milli tamam. <laughs> uh, I think uh, Zümer. is good character. <gülüyor> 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 what? What can I say about Zümer bro? Oğuzhan, Adil, Oğuzhan, Kahraman, Yasir. Samimi, dürüst, komik olduğu gibi. Kahraman Türkçe konuşamıyor. Yanlış söylüyor. O biliyor ki ben Türkçe çok iyi konuşuyorum. <laughs> ee, Cebrail, sorulama, Bütün özellikleri bütün arkadaşımda mevcut. Yasir, Uğurcan, Oğurcan, Eran, Adil, Cebrail. Çok iyi anlaşıyoruz. Ya bu da bir aile var sonuçta. Sanırım günaydın bak. Ondan her konuştuğumuz için. Bak çek bunları çek. geldi. Bak geldi. Ortalama bak. Çok samimiler çok dürüstler ve çok iyi anlaşıyoruz onlarla. Yeter benim için. Samsun Spor'dan Yusuf, kendi takım arkadaşım Saner Dikmen, Halil İbrahim Pehlivan. Muhammed'le yeni tanıştık. Güzel bir şeyimiz var, dostumuz var, arkadaşlığımız var. Hepsi sıcak kanlı olması. zaten geçmişe dayana... Diyorum, Soner çok titizdir. Yemekte de en ufak bir şey de olsa hemen bırakır yani yemeyi. Yani beğenmediyse yemez. Yani Halil İbrahim çok hani efendi bir insan. Muhammed Demir de öyle. Hani çok iyi insanlar ya. My best friend is Guilherme and Hamilton. They are like my oldest brothers. They tell me when I'm right, they tell me when I'm wrong. They, they are humble and I like him because of this.